Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft yeni bir bölümle karşınızdayız arkadaşlar. Bugün ilk Minecraft Hardcore serimizi çekeceğiz arkadaşlar. Mümkün olduğunca fazla video atmaya çalışacağım arkadaşlar. Yani video atmaya çalışacağım. İnşallah ölmezsek. Şimdi gördüğünüz gibi burası zombilere tıkıp işkence ettireceğiz böyle buralara. Manyak. Hadi. Böyle buralara kapılar falan yapacağız. Şöyle şuralara falan. Şunu şuralara. Aman. Hı. Neyse. Onu git o kapattığım yeri aç ya. Aşağıdan tünel var diye oraya aç. Tünel var diye aşağıda. Hadi. O çatı niye öyle delik? Acele et lan. Hı. Şuraya sadece. Hı. Oraya açmama gerek yok. Tünel yok. Hı. Gördüğünüz gibi böyle buralara portal koyacağım ben. Öbür dünyaya gidip maden toplamayı düşünüyorum. Portal için de gerekli malzemeler var bakın. Bu sette cidden 13 tane obsidyen çıktı ve 3 tane de elmas çıktı. Yani yemin ediyorum. Ocakların hepsinde yani çıkıyor. Merhaba yazarsınız çıkar. Açıklama linkinde de yazacağım zaten. Karanlık olduğundan çıkıyor. Bir dakika. Evet, tamam. Hayvan. Yazık oldu lan. Eğer olsa kesici yük. Ay kalmayın lan. Hızlı ol, hızlı. Dur dur. Şunu şuraya. Lan. 1, 2, 3, 4.
Anladık mı dostum? Şöyle koy. Şunu kır bir. Oğlum bir meşale koy. Daha orası açılacak. Her hardcore videosu 6 dakika olacak çünkü yeterli yer yok. Düzenleme yapacağım bazı yerlere. Anladık be oğlum, anladık be. Üf. Nedir lan, nedir be? Bir bakalım. Çakmak var mı? Bir bakalım çakmakta şöyle çakmak demir var da çakmak bilmiyorum. Ah varmış. Vallahi de billahi de varmış. O demir de var. Öbür tarafa gidip tamam. Gidip orayı da açalım. İnşallah olur. Ah oldu. Allah'ıma şükür oldu. Şimdi buraya bir tane demir kapı koyacağız. Demir kapı yapalım. Demir kapı ve şalter. Yok şalter değil, düğme. Ya yok, basınç plakası. Evet. Tamam. Ha, iyidir. Düğme nasıl yapılıyor? Şunu şurada birazcık pişirek mi? Ona cam yapmıştık. Burada pişirilecek bir şey yok. Neden bir şey yok ya? Aa, şunu bir yapalım. Neyse o pişirsin. Evet arkadaşlar, videomuzun burada sonuna geldik. Bir dahaki hardcore serimizde görüşmek üzere.